Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Gündeme bomba gibi düşen bir transfer gelişmesiyle karşınızdayım. Galatasaray büyük oynuyor demiştik. Takip ettiğim yorumculardan bir tanesi ve istihbaratına güvendiğim yorumculardan bir tanesi Mehmet Özcan şunu söylemişti. Galatasaray o kadar büyük isimlerle görüşüyor ki duyduğunuz zaman şok olacaksınız. Aynısını Evren Göz de söylemişti. İki yorumuna ve analizine güvendiğim isim gerçekten Galatasaray'ın bomba transferlerle geleceğini söylemişti. Yurt dışından izlediğimiz, öğrendiğimiz bilgiler neticesinde de Galatasaray'ın ilgili olduğu isimler gerçekten yıldız isimlerdi. Bugün gündeme düşen isimlerin en büyüklerinden bir tanesi, hatta bu transfer dönemindeki en bomba isim gündeme geldi. Mohammed Salah arkadaşlar. A Spor'un yaptığı habere göre, Emre Kaplan'ın yaptığı habere göre Galatasaray iletişime geçerek Muhammed Salah'ı Galatasaray'a getirmek için şu anda girişimlere başlamış durumda. Yapılan sponsorluk görüşmeleri ve 2025 yılında bitecek olan Muhammed Salah'ın sözleşmesiyle birlikte Liverpool'a bir bonservis bedeli ödemeyi kabul ediyor Galatasaray ve Muhammed Salah'a da 5 yıllık bir sözleşme teklifinde bulunuyor. Muhammed Salah'ın Türkiye'yi sevmesi, Müslüman bir ülke olması, aynı zamanda da 5 yıllık bir sözleşmeye kabul etmeye sıcak baktığı söyleniyor değerli arkadaşlar. 31 yaşındaki bir oyuncudan bahsediyoruz. 5 yıllık sözleşmeyle birlikte 36 yaşına kadar kariyerini garantilemiş olacak. 36 yaşında da yine bırakacağını düşünmüyorum ben Salah'ın, ancak 36 yaşında futbolu bıraktığı zaman Galatasaray'da jübile yapabilecek bir durum. 36 yaşına kadar sözleşmesi devam eden bir oyuncu olmuş olacak. Şu ana kadar Liverpool maksimum verimi aldığı için Salah'tan güzel bir bonservis bedeliyle de göndermeye sıcak bakıyor. Çünkü aldığı paranın kat kat fazlasını Muhammed Salah Liverpool'a çıkarttı zaten. Şu anda da edeceği 31 yaşında getireceği ücrette yanına kar kalmış olacak Liverpool için. Liverpool şu anda 20 milyon euro bonservis bedeline okey veriyor arkadaşlar. 20 milyon bonservise Muhammed Salah'ı alabilirsiniz diyor. Muhammed Salah da 5 yıllık sözleşme artı İstanbul göz önünde bulundurulduğu zaman Galatasaray şu anda hayır demiyor. Ancak çok zor bir transfer olduğunu söyleyebiliriz. 20 milyon euro bonservis bedeli Galatasaray nasıl cebinden çıkarıp bu parayı verecek? Şunu düşündüğümüz zaman Sacha Boey'in 16 milyon 17 milyon euro şu anda teklif aldığını düşündüğümüz zaman acaba Boey'i satsa onun parasına Galatasaray Salah'ı alsa nasıl olur diye insan düşünmüyor değil. Tabii ki çok fazla rakibi olacak Galatasaray'ın bu konuda. Arabistan rakibi olacak. Premier Lig'den çok önemli kulüpler Galatasaray'ın rakibi olacak. Burada Galatasaray'ın ikna kabiliyeti, Galatasaray'ın ve Türkiye'nin böyle Müslüman bir toplumda yaşaması ve Salah'ın da Müslüman bir futbolcu olması, Mısırlı olması bunu etkileyecektir diye düşünüyorum. Çok zor bir transfer ancak Galatasaray yaptığı transferlerin geçen sene özellikle çoğu zordu. Zaniolo çok zordu, Icardi çok zordu, Torreira çok zordu, Mertens'le ilgili birçok rakip vardı. Mertens az kalsın Premier Lig'e gidecekti. Bundan dolayı Galatasaray'ın yine rakibi fazla, isim yüksek, isim çok fazla yüksek bir isim gerçekten. Bundan dolayı ha dedim mi olacak bir transfer değil, bir gün içinde netleşecek bir transfer değil ancak Galatasaray'ın şu anda sosyal medyaya Salah isminin düşmesi ve güvenilir kaynaklara düşmeye başlaması gerçekten benim de tüylerimi ürpertti ve bu isim sadece Türkiye basınında değil İngiltere basınında da şu anda yer bulmaya başladı arkadaşlar. Tekrardan size rakamları söylemek istiyorum. 20 milyon euro bonservis beklentisi var Liverpool'un. Görüşme gerçekleştirmeye başladığı ilk temas kuruldu. Ancak bununla ilgili Galatasaray ya satacağı oyuncularla ilgili bir tasarrufta bulunacak ya da bir sponsor desteği alacak arkadaşlar. Bu konuyla ilgili bonservisini karşılamak için şu anda Liverpool'da 20 milyon euro yıllık ücret alıyor arkadaşlar. Bunu karşılamak imkansız. Galatasaray'ın her sene bir bonservis vermiş olması gerekiyor. Galatasaray tabii ki uygun bir fiyata ikna etmesi gerekiyor. 31 yaşında olduğunu da göz önünde bulundurarak biraz daha uygun bedel ancak 20 milyon eurodan kaç milyon euroya iner diye düşünmek de insanın aklından çıkmıyor. Çok zor bir transfer. Ben hala imkan vermiyorum ancak Galatasaray'da imkansızları imkanlı hale getiren bir kulüp. Galatasaray aslında Liverpool'un kapısını ilk olarak kiralık olarak çalıyor arkadaşlar. Bir yıllık kiralık olarak kiralamak istiyor Salah'ı ancak Liverpool'un cevabı şu oluyor. Yani memnun olduğumuz bir oyuncuyu neden kiralayalım? Her yıl 30 gol üzeri atmış bir oyuncu. Bu sene 30 gol, geçen sene 31 gol. Bunların yanında asistler var. Ondan önceki sezon yine 30 gol barajını aşmış ve bu oyuncu kanat oyuncusu. Bu kanat oyuncusu Şampiyonlar Ligi'nde her sezon 8 golün üzerinde atmış bir oyuncu. Neden bu oyuncuyu kiralık olarak verelim diye tabii ki Galatasaray bir serzenişte bulunuyor. Eğer Salah'ı vereceksek 20 milyon euro bonservis bedeli almamız gerekiyor diyor Liverpool. Galatasaray'da bu cevabın üzerine ciddi bir şekilde düşünüyor. Şu anda ciddi temaslar kurulmaya başladı ancak bu temas ne kadar olumlu sonuçlanır? Galatasaray'ın yapacağı teklif, biliyorsunuz Erden Timur bir seferinde ya biz verebileceğimizin en alt limitini veriyoruz. 7 milyon euro isteyene 700 bin euro teklif ediyoruz. Belki kabul eder. Yani biz duamızı edelim, Allah belki kabul eder tarzında bir söylemi vardı. Salah'ta da aynı görüşme olacak. 20 milyon eurodan ne kadar iner Salah bilmiyorum ancak Salah Galatasaray gündemine gelmesi bile Galatasaray'ın marka değerini gösteriyor arkadaşlar. Galatasaray'ın ne kadar büyük bir kulüp olduğu ve büyük oyunculara talip olduğunu gösteriyor. Şu anda bu işin ciddiyeti ne boyutlara gelir bilmiyorum ancak Galatasaray'ın bu transfer politikasında şu ana kadar oyuncu açıklamaması ya da bir oyuncunun gündeme gelmemesinin sebebi Galatasaray'ın çok büyük yıldızlara talip olduğunu gösteriyor tekrardan. Salah'la ilgili şu anda çok olumlu bir durum yok, olumsuz bir durum da yok ancak Benim görüşüme bakarsanız Galatasaray bu transferi bitirme olasılığı %5, %6 civarında, %90-95 dolayında olumsuz olur diye düşünüyorum. Çünkü bütçe çok fazla. Bunu kaldırabilecek kulüp değil Galatasaray şu anda. Ama yine de biz bu işin peşini bırakmayacağız ve sizlere daha fazla bilgi vermek için burada olacağız. Sizlerden ricam like atıp abone olmayı unutmayın değerli arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.